Aras, ablaya kışkırtma yapalım mı? Nasıl bir kışkırtma yapalım? Hadi söyle. Hav mu diyelim? Başka bir şey bul bence. <gasps> Buldum. Lambaları söndürelim, onun ödü kopsun. Şş, ben gidip şimdi sigortaları indireceğim, tamam mı? Tamam. Şş. Hadi git git. Git git. Evet, Havva burada oturmuş. Evet. Şş, bekle bekle. Aras bekle. Ne oldu? Kumandayı mı veriyorsun? Aras bekle. Bir, iki, üç.
Anne! Ya karanlık korkum var ya.
Bence biz ona diyelim ki yukarıda ne gelmiş? Neydi bu şeylerin ismi? Aras. Aras. Korkunç öğretmen geldi diyelim mi?
Kim var? Kim var? Aras sen mi yapıyorsun?
Oh!
O Ha!
Aras, Aras ablan çok korktu.
Ha! Ha! Aa! Bu ses nereden geldi ya? Bir gidip bakayım. Au! Au! Aa, Aras çıktı.
Ha, ablasına kışkırtma yapacaktı değil mi?
İnşallah.
Ablasını korkuttu.
Ya aşkım. Sen niye beni çok korkut?
Havva sen çok korktun mu?
Işığı nasıl kapattınız?
Şartelden indirdik.
Siz görürsünüz. Ben size çok kötü kışkırtma yapacağım.
Anlatı bir soyalım.
Yapamazsın ki.
Anlatı bir soyalım.
Biz uyuyalım mı?
Evet.
Hem ben size nasıl kışkırtma yapsam bir düşüneyim. Bir dahaki videomuzda kışkırtma yapıyorum. Bu kesin. Hmm. Siz görürsünüz. Buldum. Ay. Sizden çok kötü intikam alacağım. Siz görürsünüz Aras.
Aras biz ne yapacağız? Abla bizden intikam alacakmış.
Ama şimdi söylersem planımın anlamı kalmaz. O yüzden söylemeyeceğim.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Evet.
Aras'la sana çok kötü bir plan yaptık.
Evet.
Şimdi kumandayı verin, ben video izleyeceğim.
Sağla sağla. Ay.
Aa, kim önce kumandayı kapacak?
Aldım aldım.
<laughs>
Ya ama ya.
Evet, şimdi videoyu bitiriyoruz. Hadi görüşürüz deyin arkadaşlara.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ses daha kalın yapın.
Ne?
Ne? Tekrar söylesene.
Kızım.
Bir daha söylesene.
Ses de yapın.
Siz de onu yapın. <laughs> Tamam.